Arkadaşlar hepinize merhabalar. 5. sınıf matematik dersimizde 4. ünite temel geometrik kavramlar ve çizimler ünitesini inceleyeceğiz. Doğru, doğru parçası, ışın, bunların neler olduğuna bakacağız. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Doğru noktalardan oluşan ve iki yöne sınırsız bir şekilde istenildiği kadar uzatılabilen düz bir çizgidir. Bunu bu şekilde de çizebiliriz. Sadece düz olması gerekiyor ve iki yöne doğru sınırsız uzatılması gerekiyor. Bu doğrudur. Doğruyu isimlendirebiliriz. Örneğin küçük harfle bu şekilde D doğrusu diyebilirim veya doğru üzerinde noktalar belirleyebilirim. Bu sefer ne demektir? AB doğrusu demektir. Bunu da nasıl yazabiliyorum doğruyu? Bu şekilde. AB veya BA doğrusu diyebiliriz. Ya da D doğrusu şeklinde. Doğru parçasına bakalım. Doğru parçası nedir? Gördüğünüz gibi noktalarla iki yönde sınırlandırılmış. İki yönde sınırlandırılmış. Bu şekilde de doğru parçası diyoruz. Doğru parçasını da isimlendirelim. Örneğin K ve L diyelim. KL doğru parçası nasıl gösteririz? KL iki tarafı da kapalı parantezle gösteriyoruz. Ya da şu şekilde gösterebiliriz. KL bu şekilde üzerine düz bir çizgi çizdiğimizde de doğru parçası sembolünü göstermiş oluruz. Ya da LK şeklinde de yazabiliriz. Işına bakalım. Işında nedir? Bir tarafı gördüğünüz gibi kapalı ve diğer tarafta sınırsız, diğer yöne sınırsız uzatılabiliyor. Buna da bu şeklimize de ışın diyoruz. İsimlendirecek olursak M ve N diyelim. Kapalı uçtaki noktadaki harfin önüne kapalı parantez, diğer taraf açık olacak şekilde sembolle gösterebiliyoruz. Ya da MN ışınını bu şekilde de gösterebiliriz. Şimdi de doğruların birbirlerine göre durumlarına bakalım. Doğrular birbirlerine göre paralel, kesişen ya da çakışık olmak üzere 3 farklı durumda bulunurlar. Paralel, bakalım paralellik nasılmış? Birbirlerine olan uzaklıkları her yerde aynıysa doğruların ve kesişmiyorlarsa hiçbir yerde nedir? Bu doğrular paraleldir. Nasıl gösteririm? D doğrusu paraleldir işareti bu şekilde E şeklinde. Burada ne diyorum? D doğrusu paraleldir E. Diğerine bakalım. Kesişen doğrular. Gördüğünüz gibi doğrular A ve B doğrusu M noktasında kesişmiş. Bir yerde birleşmiş bir noktada. Buna ne diyoruz? Kesişen doğrular diyoruz. Bir diğeri de bu şekilde 90 derecelik bir açıyla kesişiyorsa bu sefer dik kesişen doğrular diyoruz. Bunun da diklik sembolü nasıldır? Bu şekildedir. Buna nasıl diyebilirim? F doğrusu diktir.
G doğrusuna. Bu şekilde sembolle gösterebilirim. Diğerine bakalım. Çakışık doğrular. Çakışıkta görüyorsunuz aynı düzlem üzerinde bütün noktaları ortak olan iki doğru. Gördüğünüz gibi birbiri üzerinde görünüyor bu doğrular. C doğrusu ve N doğrusu. İşte o zaman bu şekilde olan doğrularda ne diyoruz? N ile C çakışık doğrulardır deriz. Şimdi de iki noktanın birbirine göre konumuna bakalım. İki noktanın birbirine göre konumu nasılmış? Burada görüyoruz kareli kağıtta verilmiş noktalar var ve M noktasının N noktasına göre konumu sorulmuş. M'nin N'ye göre konumu sorulduysa hangi noktaya göre konumu soruluyorsa o noktadan diğer noktaya gidiyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Buradan ikisinin çizdiğim zaman birleşecek şekilde doğrular geliyorum. Kareleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördüğünüz gibi 8 birim solda. 8 birim solda ve yukarı çıkacağım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 birimde yukarıda olduğunu görüyorum. M noktasının N noktasına göre konumu. Diğer soruya bakalım. Z noktasının Y noktasına göre konumu nedir? Z noktasının Y'ye göre nerede olduğunu sorduğuna göre o zaman Y noktasından başlayacağım. Buradan bu şekilde çizilen çizgilerin kesiştiği yere kadar geliyorum gördüğünüz gibi. Burası ve burası. Y'den kareleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi 4 birim sola geldik. 4 birim solda ve Z'ye ulaşmak için aşağı inmem lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimde aşağıya geldim. İşte Z noktasının Y'ye göre konumu bu. 4 birim solunda, 6 birim aşağısındadır. Evet, bir diğer konu eşit uzunluktaki doğru parçaları. Uzunluğunu, doğru parçasının uzunluğunu nasıl buluyoruz? Onu işte bu şekilde yine aynı şekilde böyle kesişecek şekilde noktaları birleştirip sayıyorum yine kareleri. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi burası 5 birim. Yukarıya doğru bakalım. 1, 2, 3 birim.
Eşit uzunlukta doğru parçası çizeceğim için 3 ve 5 birimi esas almam lazım. O zaman hemen şuraya bir nokta, bir M noktası diyelim. M noktasından 3 birim aşağıya inerim hemen. 1, 2, 3. Çünkü 3 birimimiz vardı. Ve 5 birimde sola gidelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu noktaya da N noktası diyelim. Şimdi bu noktaları birleştirdiğim zaman gördüğünüz gibi eşit uzunlukta bir doğru parçası çizmiş oluyorum. Uzunlukları da bu şekilde hesaplıyoruz. Şimdi de verilen doğru parçalarının uzunluklarına bakalım. Bakalım eşit olanlar var mı ona bakalım. Bakıyorum, kareleri sayıyorum. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi 3 birim. Diğerine bakalım. 1, 2, 3 birim. Burada görüyorum. 1, 2, 3 birim de yukarıya çıkıyor. Buna bakalım. Gördüğünüz gibi bu noktaların neydi? Kesiştiği noktaya kadar geliyorum. 1, 2 birim aşağı geldim. 1, 2, 3, 4, 5 birim sağa geldim. Şimdi diğerine bakalım. 1, 2, 3 birim aşağı indim. 1, 2, 3 birim de sağa geldim. Gördüğünüz gibi 3 ve 3 birim. Hangileri eşit çıktı? 3, 3 birim, 3, 3 birim. AB doğru parçası ile HI doğru parçası eşittir. Evet arkadaşlar, bu şekilde doğru parçaların uzunluklarını da hesaplamayı öğrendik. Böylece dersimizi sonlandırdık. Bir sonraki dersimizde açılarla devam edeceğiz. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı ve videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.